Merhaba arkadaşlar, ben Selim Şahin. İlk defa Sumotori Dreams oyun oynuyorum. Bir de ilk defa sesli bir video çekiyorum. Oynayalım bakalım nasıl oyunmuş. Shift, S, C, F, Control, Control, bilmem ne bilmem ne. Beyond, tamam. Bu sanırım 2'ye 1 ilk defa oynuyorum. Sanırım bir kişi daha şey. Yoktur bir dakika. Bu sanırım iki kişilik oynanan. U 2 tamam, bu tamam. Ben bir de 3 players. Sanırım buydu. Gördüğümüz üzere. Evet, başlayalım. Niye başlamadı? Heh, başladı. Evet, çok kötü yumruklar geldi ve ilk ben düşen oldum. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. <laughs> Ağzını burnunu patlattım yemin ederim. Beyazlı ne yapıyor lan? Geri gel, geri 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 geri. <laughs> Geri gel, geri gel, geri gel. Kalk ayağa, ayağa kalk. <laughs> Abi sanırım buna ilk atlayan çıkıyor. Öyle sanıyorum. <laughs> Ben ne yapıyorum lan? Dur bir dakika, kalkmam lazım. Bıraktım kendimi, serbest bıraktım. Of. O beyazlının kafası nerede lan ha? Evet, hadi hadi yeşili yeşili atacaksın kendini. <laughs> Aslında eğlenceli oyun, saçma ama eğlenceli oyun. Şş, evet, yeşil gidiyor, yeşili atladı. Yeşili ne yapıyorsun ya? Oğlum ben ne yapıyorum lan? <laughs> Ayağa kalk, ayağa ayağa. Ayağa kalk. Kalktı, serbest bıraktım. Hadi hadi gel. Oğlum beyaz bukta kaldı lan. <laughs> Kahverengi. Hadi ilk ben atacağım. Hayır lan, ters gitme lan, ters gitme. Ya ne biçim oyun abi. <laughs> Şimdi bir dakika. 2-1 plays bilmem ne bilmem ne. İlk defa oynuyorum bu oyunu beyler. 2-1 plays bilmem ne. You. Aa, tamam. 1-1. Kırıl lan. Oğlum kırıldı ha, kırıldı. Şimdi mavi benim sanırım. Bilmem ne. Push stand 1. Push ne lan? Break space ha bu. Anladım. Kendimi tokatlıyorum lan. Dur, olmadı.
Şş, elimden tutma lan. Gelme gelme. <laughs> Lan çık kafam üstünden. Vuu, karate yaptı bizimki. Hadi bakalım, serbest bıraktım. Kendin kalk. Ne bileyim, şive mi? Of, kolundan kolunu kırdı. Göt üstü oturdu valla. Evet beyler, bizimki hala kalkmaya çalışıyor. Kalkamıyor ama. Hadi. Evet kalktı, hadi atla. İlk sen atlayacaksın lan. Abi çok saçma oyun ya. <laughs> İlk computers bilmem ne. You and öyle oynayalım lan bir. 2'ye 1 ha. Hadi bakalım. 2'ye 1. Come on bebeğim. Ben vuracağım, tokat atacağım. Lan ilk ben düştüm lan. Lan lan. Saçma oyun. <laughs> Almadı Valk. İşte onun ne olduğunu bilmiyorum. Onu da bakalım. Şimdi ne, aynı yine geldi. Almadı stand. Al bakalım ne olacak. Oyun nasıl oynanıyor ben de bilmiyorum hala. Evet. Of of of, çok kötü vurdular. Of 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 of. Of, kimse yere düşmüyor. Yeşiliği ben kurtardım. <laughs> Evet beyler. Saçma biliyorum. Evet. Hadi bir elde oynayayım gideceğim. Lan gitti ya. <laughs> Evet beyler, bu oyunda böyle bir şey. İlk defa oynuyorum. Pro olduğum zaman bir daha video çekerim. Ta ne zaman ben de bilmiyorum. Bir yıl sürer mi falan. Bu arada 2004 yılınız kutlu olsun. İyi seneler.